Baba.
Bulut neden çıktın evin üstüne anneciğim ya?
Baba.
Biliyorsun belim ağrıyor ben indiremem babası.
Ne oldu?
Beli, Bulut indirir misin aşağıya?
Bak şimdi.
Ben indiremiyorum belim ağrıyor diyorum ama aşk olsun Bulut. Hadi in anneciğim oradan. Babası indir lütfen yardım et bize. Yardım et. Atla babaya.
Bir, iki, üç atla.
Bir, iki, üç.
Hoppa.
Hoppa.
Baba yemek yapalım.
Ne yemekçisi ya?
Hadi aşçılık oynayalım.
Aşçı videosunu çekelim.
Hadi sen göster babana neredeydi aşçı setlerimiz? Evet babası.
O zaman bunları kaldıralım.
Evet onları kaldıralım.
Anne, babam e, e, yemekçi olsun ben de arabalarla oynayayım, oynayayım mı?
Efendim? Tamam olur. Şöyle yapalım. Babam bunları kursun önce. Babası senin bunları kurman lazım.
Ben anlamam ki bunlardan ya. Bak olur.
Anlarsın anlarsın. Ben şöyle koyayım. Heh. Bu şunu kuracaksın. Bir de bu pembe sepeti kurman
Evet.
Baba,
lazım.
Tamam.
baba sana göstereyim.
Heh.
Bak.
Heh, babana göster anneciğim yardım et.
Bak.
Bana gösterebilirsin.
Evet.
Sana
Evet babası şimdi bu pembe sepeti kuracaksınız. Ona eşyalarımızı dizeceğiz.
Nasıl kuruluyor bana bir göster.
bak böyle.
Göster anneciğim babana. Dört tanesini birden takacağız ama sırayla.
O kazanır.
Hadi bakalım alan kazansın. Kazana, kazanana ödül.
Nerede benimki?
Babanınkini ver sen çok sen çok Chucky Carlos'sun sen.
Benimkini de al. Beni de al.
Evet tak şimdi anneciğim.
Anne şunu.
Evet onu onun üstüne takacaksın. Evet işte bu şekilde.
Evet. Ha, bu da onun üstüne.
Tak bakalım. Babası bence ortaklaşa yap, yardımlaşarak yapın.
Dur dur. Ben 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 halledebilirim. Gel bakalım. Otur şuraya.
Baba ben yaparım.
Yardımlaşarak yapmanız.
Tamam.
Evet oğlum yapar. Yap oğlum.
Tamam. Dur, dur babacığım.
Baba ben yaparım.
Tamam.
Şimdi bunları taktıktan sonra tencereler, tavalar onların içine girecek. Yiyecekler de bu iki tane tepsiye koyulacak.
Evet.
Baba
Yapabildiniz mi?
Bitmek üzere.
olmadı.
Oldu oldu babam.
En iyi şefler erkek derler. Hadi bakalım. Hadi bakalım şefler. Hadi bakalım ustalar yamaklar. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Evet.
Taktık sepeti.
Oldu.
Baba bak sen yaparsan yemekleri ben de arabayla oynarım.
Taktan. O arabayı ne yapacaksın? Gel yemek oyun oynayalım.
Aa, yemekçilik oynayana yemeğin yanında ödüller var. Bakalım ne? Bu hışırtılar nereden geliyor? Nereden geliyor bu hışırtılar?
Gel bakalım.
Hadi bakalım dizelim şimdi.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bu sepetleri buna dizeceğiz.
Baba, baba şuna baksana.
Tencereler, tavalar,
Baba şuna baksana.
Tamam.
Baba şuna baksana.
kapakları.
Wow. Yok artık. Bu ne be? Yerinde duramıyor bu araba.
Babası şimdi Bulut'un otogalerisi var. Galerisindeki insanlar için de sana yemek yaptıracak. Buraya birkaç araba dizebilirsin anneciğim istersen. Al.
Baba baksana.
Al sepetini. Al sepetini. Sepetinden birkaç araba dizebilirsin oraya. Baban yemek şeylerini hazırlarken.
Hı hı.
Heh, tamam.
Anne bir sürü eşya var.
Evet bir sürü eşya var. Hepsini dizme işte birazını diz tamam mı?
Baba baksana şuna.
Bak babası oğlumun arabasına.
Evet babacığım. Ha şu dönen araba. Wow.
Evet.
Işık yanıyor.
Ama onun pili bitmiş.
Işıklı hem de.
Ona pil alalım babası.
Evet.
Ona pil alalım. Ee, Bulut.
Evet.
Tamam.
Hadi dizelim arabaları, patates kızartmalarımızı alalım.
Başka bunlara
Patates kızartmaları, sandviçler, hamburgerler buraya.
mısır.
Meyveler, sebzeler de buraya.
Hmm.
Hayır toplansın yangın çıktı.
Ay Allah korusun. Ne yangını çıktı Bulut?
Hayır hayır.
Kim söndürecek bu yangını?
Abla
Yangın nerede çıktı ya?
Site.
Aa! Su dökün, su dökün hemen kovalarla su dökün.
Hemen. Buradan suyu alalım.
Çabuk çabuk suyu alın. Dök babası suyu. Dök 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 hemen dök.
Aldım.
Aa bu helikopter de havadan getiriyor suyu.
Evet.
Böyle wow bak şimdi nasıl getiriyor.
Bu.
Geliyor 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 suyu boşaltıyor. Ve boşalttı. İtfaiye arabası o da çalışıyor.
Evet.
Yangın söndü galiba Bulut.
Yangın söndü. Şimdi restorana gelelim.
Bir tane yanıyor.
Bir tane yanarsa gene helikopter kalkar.
Helikopter kalkar, gider gölden suyu alır ve söndürür.
Hop. Yerine park eder.
Baba bir sürü var.
Ya. <laughs> Kandırma beni.
Yanıyoruz.
Hadi oradan.
Yanmıyoruz, yanmıyoruz. Gel.
Sen kaydırakta kaymak için bahane arıyorsun.
Yanıyor.
Hadi kaydıraktan kay gel. Biz hazırlıyoruz buraları.
Yemek, yemek, yemek hazırlanıyor.
Hadi.
Gel bakalım.
Babası bakalım hamburgeri yapabilecek mi?
Allah tutuldu.
Hamburger biraz zor oluyor. Ha.
Allah tutuldu.
Güzel.
Kapatalım.
Allah tutuldu.
İşte hamburgerimizi yaptık. Domates en üstte oldu.
Allah bir şey patladı.
Küçük kaşıklar, çatalları da koyalım oraya.
Anne bir şey patladı.
Kaşık, çatal buraya koyalım.
Aa, babası.
Evet.
Bulut'a bir sürpriz yapalım mı?
Nedir?
Şimdi ben sana bir şey vereceğim. Sen onu tencerenin ya da tavanın içine saklayacaksın. Sonra biz onu Bulut'a vereceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Şşş, sakın söylemeyeceğiz. Sakın. Bulut zaten kaydırakta. Sen kaydıraktan kayabilirsin Bulut tamam mı? Tamam mı? Sen kaydıraktan kay.
Sıkalım.
Hadi oradan. Babası sen bunu al.
Valla.
Şimdi babası onu. Aa Bulut. Ay Bulut örümcek adamı gördün mü? Nerede örümcek adam Bulut? Bulut nerede? Ay arkadaşlar örümcek adam saklanmış. Bulut örümcek adam gene çıkmış ağlara. Kendi ağı yok mu bunun?
Var.
Neden ağa çıkmış? Gene çıkmış bizim penceremize. Ağ atmadan.
Anne çünkü düşmüş, tutmuş.
Ha düşerken tutunmuş mu?
Babam, babama şaka ettin mi?
Allah Allah. Babana şaka yaptın.
Evet.
Ne şakası yaptın? Ay, ay şaka yaptı babasına.
Aa! Gel bakalım benim de sana bir şakam var.
Babasına şaka yaptı arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi ne yiyeceksin? Babana söyle ne yemek istediğini bulun.
Ya işi tavada
Yeşil tavadan
O yeşil tava değil bir kere sarı tava. Şapşik ellam.
Şimdi
Emin misin bundan bir şey yiyeceğine?
Evet.
Pişti mi babası o? Ocakta biraz pişir istersen.
Ocakta biraz pişirelim ama.
Hadi pişsin bakalım.
Daha pişmedi.
Hmm, kaşık da ver babası ona.
Kapat.
Bulut otursun.
Evi yakacağız. Otur bakalım. Gel yanıma.
Bulut otursun.
Otur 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 otur.
Babama şaka gibi.
Hayır ama bak oynamam gelmezsen. Ben çok güzel bir yemek yapıyorum sana.
Ay. Ay bak Dinçer Şef çok güzel yemekler yapmış Bulut sana.
Evet. Görme görme görme.
Ay.
Hop görme sürpriz.
Neler neler.
Hayır. Birazcık daha altını altını birazcık daha açalım.
Elin yanar. Elin. Ay altını aç babası. Sonra da te- tepsiyle servis edelim.
Bakayım.
Yoksa eli yanar.
Hmm, şimdi olmak üzere. Oy, dur, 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 dur.
Ay yanacaktı.
Elin yanıyor. Kapatayım bir saniye.
Yanacaktın anneciğim.
Bir saniye kapattım.
Ay Allah korusun.
Evet. Şimdi hazır mısın?
Kaşığı da koy babası. Ocağı da oradan al istersen.
Ocağımızı da kaldıralım.
Evet. Ay elin yanar oğlum.
Aa! Ta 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 ta.
Ta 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 ta. Kaşıkla ye kaşıkla.
Yam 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 yam.
Kaşıkla. Aman Allah'ım. Bulut ne kadar çok acıkmış arkadaşlar. Bulut.
Tam bir yam yam.
Konuşamıyor arkadaşlar. Bütün jelibonları ağzına attı çünkü. O yüzden de Bulut konuşamıyor. Bulut gel buraya.
Şimdi sen de bana bir yemek yap istersen.
Hadi gel bakalım sen yap şimdi babana yemek.
Acaba ben ne seviyorum? Gel bakalım.
Aa arkadaşlar şimdi de Bulut babasına yemek yapacak. Hadi bakalım. Ya, <laughs> ya Bulut sana inanamıyorum ağzından çıkardı ya. Hepsini ağzına atarsan böyle olur. Arkadaşlar yavaş yavaş yiyeceksiniz. Teker teker. Hepsini ağza atmak yok.
Ver bana atayım. Hayır, hayır, hayır. hayır.
Ver babana çöpe atalım onları. Ver anneciğim. Ver babaya.
Ver bakalım.
Ver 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 ver.
Evet.
Tamam.
Bana. Bulut nerede?
Vallahi babası siz elinizi yüzünüzü yıkadınız. Ben bilmiyorum nerede Bulut.
E buraya gönderdim.
Bulut. Bu odanın dağınıklığı ne ya? Sen daha babana yemek yapacaksın.
Kesinlikle bak. Bana yaptığı şakayı ben biliyorum. Kesinlikle evin içinde.
Bence de evin içinde. Evin içinde diyenler videomuzu beğensin lütfen. Den den den.
Evin içinde değil.
Aa nerede o zaman?
O zaman bunun içinde.
Aa bakalım. Bakalım. Den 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 den.
Sesi geliyor.
Ah.
İşte bu, bu taraftan geliyor. Ha.
Nerede? Nerede babası?
Burada da değil. Aha burada.
Ah. Ta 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 tam.
Ya fareye bak buraya saklanmış. Fareye bak.
Seni minik fare seni.
Anne yangın! Yangın!
Ne yangını canım? Yangın söndü
Gel bakalım.
Ya, yangın!
gitti.
Buraya
Yangın!
Gel buraya.
Sen sen bana. Gel.
Gel buraya.
Uçuyorum.
Şimdi babana yemek yapacaksın.
Hoppacık.
Arkadaşlar biz videomuzun devamını çekerken sizler kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bakalım Bulut babasına nasıl bir yemek yapacak? Görüşmek üzere. Bulut bay bay yap. Bay bay.